Hüseyin'le Hüseyin senin ismin nerede? Hüseyin'le kırk beş, Semih'le elli, Erdal'la elli beş tane olması lazım.
Al beni.
elli iki. Şimdi tamamız herhalde. Değil mi chat? Bak beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Semih elli, Erdal elli beş. Aynen öyle. Vardi'nin üstünde Semih var, Semih'in üstünde Erdal var. Doğru mu chat? Bir yanlışlık yok değil mi? Bir beş de kendime alıyorum amına koyayım. Ben de katılacağım. Tamamdır. Ben de Semih'in üstündeyim. Ya da ben ilk kırıyorum. En son ben geldim. İlk ben kırayım. Haksızlık olmasın. Yok değil mi bir sıkıntı şu an? Bir adama kırk mı aldın, on ikiler nerede? Oğlum adam burada işte. Hugo. Hugo değil mi o? Doğru şu an ya. Doğru sanırım. Borte yok lan. Borte yok. Borte sırada yok beyler. Borte'nin yerine verdiği, verdiğin ismi yok diyor. O yüzden Borte'yi aldım. Bir tane donate var, en sona koydun. Tamam, donate zaten şeyde. Ee, bak donate nerede biliyor musunuz? Vardi'nin üstünde apansız var. Semih. Semih'in üstünde Hüseyin var. Pardon, Semih'in üstünde Erdal var donate'le gelen. İlk de ben kırıyorum. En son katılan ben olduğum için. Haksız, hak geçmesin. Hazır mıyız? Aynen. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli Semih, elli beş Erdal, altmış benim. Beyler ilk kendime kırıyorum. Hak geçmesin. Son gelen bendim. Arkadaşlar normalde yüz elli iki yüz tane fragment kırardım. Dediğim gibi yeni gelenlere on kere tekrarladım. İnternette problem olduğu için kısa keseceğim yayını. O yüzden yarın tombala yapacağız. Bugün bir iki yüz üç yüz T L şuradan çıkarırsak bir kişiye iyidir. Şu bir. Adam Helbodot aldı. K S attı bize. ikiyi kırıyorum kendime. Domenico'nun ikinci kutusu. Lan ben alacakmışım gibi bir his var lan içimde. ikiyi kırıyorum. Şu iki. Harbi ben alacakmışım gibi bir his var.
User left your channel.
üçü kırıyorum. Şu üç. Ben yarı kafasını aldım. dördü kırıyorum. Helenit geliyor. Helenit Avedon geliyor. Domenico'nun son iki. Son iki. Geliyor. Geliyor. Geliyor chat. Püh. Son kutusu Domenico'nun. Bum. Yarrağı yemişiz amına koyayım. Ducato'da sıra. Beyler hızlı hızlı kıracağım. Seri seri. Ducato bir. Ducato iki. Flame Ring geldi. Ducato üç. Smith Hammer. Ducato dört. Ducato beş. Flame Ring güzel. Bir kişiye üç yüz T L çıkarayım yeter buradan. Epica'ya geldik. Epici. bir. Flame Ring çok iyi. iki. Çöp. Hadi üç. Çöp.
dört. Hadi ekrana bakıp kıralım. beşi kırıyorum Epici'ye.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
beş. Şerion aldı. Adam şu an lider sanırım. T G N G R N Prime ile abone olmuş. T G R N G R N aramıza hoş geldin. Has siktir, Devlet Bahçeli'yi unuttuk mu lan biz? Yok lan, bu adam vermemişti bize. Kardeşim abonelik için teşekkür ediyoruz. T G N G R N. Geldik abi, sıra kimde? Adam Helen'i daldı. Vay amına koyayım bak, sohbet ederken Devlet Bahçeli dediniz, adama bakarken P S, e, PlayStation dörde geçtik. Şu bir. Yok lan. Hugo'ya geçtik değil mi? kırk beş, on beş kutu kırmışız. beş, on, on beş. PlayStation dört aynen. P C dörtte sıra şu bir. Shio aldı. P C dörde ikiyi kırdım. P C dörde üçü kırdım. P C dörde dördü kırdım. P Oy çok iyi. Hellblood beş. Beyler güzel. Droplar şu an iyi. Şu an fena gitmiyoruz. Hiç fena değiliz. Bir tane büyük item alırsak bir kişiye dediğimiz gibi üç yüz, üç yüz, üç yüz elli T L veririz. Ya bu kadar beyler fragment az var. Ben az kişiye yaptığım için şu an iki yüz üç yüz T L kıtlasak iyidir. Bir kişiye. Kapat. Geldik abi Hugo'ya. Bak bu Hugo ne demişti? kırk emim var. Başka param yok. Beni dahil et dedi. Bütün param bu dedi. Benim bu adamdan umudum var. Bu adam her şeyi alabilir. Şu bir. Hugo'ya ikiyi kırıyorum. Sigara içimi ora. Üçü kırıyorum Hugo'ya. Lan Hugo'dan umutluyum lan. Hugo Şerion aldı. Bir boka yaramaz. Hugo lan Hugo şu uniklere bak. Çöp aldın ya. Son kutun Hugo. Hugo gitti. Montclair'da sıra. Montclair şu bir. Montclair'in ikiyi kırıyorum. Bir tane Avedon veya Helenet hiç fena olmaz ya. Şu iki. Şu üç. Montclair'e dördü kırıyorum. dört. Helenit geldi. beş. Beyler Montclair lider. Oğlum droplar hiç fena değil lan. Demek ki var ya, tombalayı bugün adam gibi yapsaydık sağlam para kıtlardık buradan. Avedon aldı adam. Güzel. Geldik Cross'a beyler. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz kutu olması lazım. Aynen Cross'ta sıra. Şu bir. Şu an lider Montclair. Şu iki. Cross'un üçüncü kutusu. Son iki kutu. Cross'ta değil mi sıra? Aynen Cross'ta. Cross'un son kutusu. Hop. Cross battı. Cross battı aga. Geldik. Sıra Vardy, Semih, Erdal. Sıra Erdal'da sanırım. Erdal'da diye düşünüyorum. Erdal. Donate atan Erdal'da. Erdal hazır mısın? Şu bir Erdal. Erdal buradan bir Avedon al da göt et herkesi. Şu iki Erdal. Üçü kırıyorum Erdal sana.
üç geliyor Erdal. üç geliyor Erdal. Erdal. Siktir. dört geliyor lan Erdal. Bir umudum var sana biliyor musun? Bir umudum var. beş geliyor Erdal. Tüm umutlar tükendi. Hop. Erdal G G. Geldi sıra Semih'e. Apansız'a. Semih yayında mı? Abi Semih niye T S'de değil?
Ya böyle bazen.
Semih T S'de misiniz siz?
Efendim?
Sıra sende Semih. Hazır mısın?
Bu benim bilgisayar işini çözüyoruz ya.
Bir, o zaman açıyorum. Bekle, hazır değilim.
Açıyor musun?
Açtım yayını.
Hazır mı?
Hazır.
Yok ya, yani ne yanacak?
Ama comeback atman imkansız. Adam Helenit aldı. Çok zor.
Belki ben iki tane alacağım.
O zaman ilkini açıyorum kutunu. Aç açayım mı?
Kaç kutum var?
beş kutun.
Büyük hissediyorum. Aç.
Açtım. Kafası geldi Nightmare Crystal. İkinci kutunu açayım mı?
Aç.
Açtım. Üçüncü kutunu açayım mı?
Açma amına koyayım, kalsın. <laughs> Açma.
Aç lan benim adıma. Aç amına koyayım elini aç.
Açayım mı üçüncü kutunu?
Açayım mı açayım mı? Açma sabaha kadar dövsün amına koyayım.
Açtım. Dördüncü kutunu açıyorum.
İki tane Elenit. Hadi.
Beşinci kutunu açıyorum. Sabahtan beri çöpe. Avedon, Avedon alman lazım.
Yayın düzelmiş bu arada. Yayın düzelmiş. Murat.
Avedon hadi Avedon.
Duyuyor mu beni Murat?
Son kutun. Evet. Yayın düzelmiş mi?
Hı hı.
Dur bir bitrate'i yükselteyim.
Ben de yayın açıyorum. Dur bakayım.
Aç sen.
Deneyeceğim.
Düzelttim.
Baş mı çıktı?
Bitrate'i yükselttim.
yetmiş lira yine götümüze girdi mi?
Kanka evet düzelmiş yayın. Keşke tombalayı da düzgün yapsaydık amına koyayım ya. Semih son kutun kırdım. Bok aldın.
Of.
Geldi sıra Vardy. Hüseyin de Semih.
Kanka vardı de benden.
Aa açıldı lan benim yayın.
Şu bir.
Bende de düzelmiş lan bro.
Düzelmiş düzelmiş yayın. Hatta yedi bin beş yüz veriyorum bitrate'i.
He? Ben iki bin beş yüz veriyorum ama.
yedi buçuk K verdim. Semih hep on ikide düzeliyor internet. Çözemedim. Hüseyin son üç kutusu Hüseyin'in.
Ya benimki düzelmiş. Sikerim bak bu internet ama.
Son iki kutusu Hüseyin'in. Son bir kutusu Hüseyin'in. Püh. Çöp. Geldi sıra eşek herife. Bu nasıl bir isim amına koyayım. Sıra eşek herifte. Al sana eşek herif.
User was moved out of your channel.
Şu bir.
Yoğunluktan oluyor ya bu senin internet Muratçım.
Evet. Diyorum ya.
Onlar ne yaptın? Niye attın çöpe?
Çöp onlar. Şu iki eşek herif. Şu iç öküz herif. Şuyu aldı. Şu dört eşek herif. Son kutun eşek. Buradan bir elini alırsan comeback attın. Ya da Avedon.
Evet geçti. Yok.
Hop. Alamadı. Geldi sıra bize her yer Trabzon.
Eşek.
Bize her yer Trabzon'da sıra. Hazır mısın Trabzon? Hazır mısın ulan Trabzon? Hazır mısın lan? Şu bir. Comeback atabilir mi lan sence Semih? Avedon'u...
Atamaz.
Kanka belli olmaz. İmkansız diye hiçbir şey yok bu oyunda.
İmkansız kanka.
Son...
Var mısın iddiaya?
Kanka...
yetmiş lirasına iddiaya girelim. <laughs> Var mı? Kaybettim ya.
Varım lan iddiaya. Bu adam...
Tamam lan. Hadi lan. Sana bir abone şak diye atacağım amına koyayım alırsa.
Tamam.
Tamam hadi.
Hazır mısın?
Hazırım.
İçimdeki ses diyor ki bu adam, bir dinle.
Açayım mı?
Bu adam Beraberlik veya comeback. İkisinden biri.
Hayır kanka tamam. yetmiş lirasına girdi gitti.
Tamam, giriyorum lan.
Helenit bile
Bak çok aptalca bir iddiaya girdim şu an. Sen de farkındasın değil mi? İmkansız bir iddia.
Seni çok iyi gaza getirdim.
Çok salakça bir iddia değil mi?
<laughs> Evet.
Kırıyorum. Şu bir. İkiyi kırıyorum. Şu iki. Son iki. Kırıyorum. Ananı sikim attı zannettim ya.
Ulan of, beni korkuttun.
Garp attı. Semih. İster misin bir de comeback atsın?
Atam ay ne geldi o? Aa, illüzyon tamam. Atamaz. İmkansız.
Öyle mi diyorsun?
A, imkansız.
Belli ol-, belli olmaz abi bu işler.
İmkansız. Kinart bir şey koymazsa oraya.
Geliyor. Geliyor. Geldi. Helenit.
Ne?
G G. Semih aldık.
Ne?
Aboneliği at.
Hayır, ben ya görmedim.
Yayına bak. Yayına bak. Yayına bak.
Bakıyorum.
Bak.
Bakıyorum.
Helenit aldı adam.
Nerede? Kristal yazıyor amına koyayım.
Helenit oğlum, görmüyor musun?
Hayır, you have received the nightmare crystal yazıyor alttan, sağ alttan.
Allah Allah.
Sağ alt. Sen kimi yiyorsun lan çakal? Sen kimi yiyorsun lan?
Neyse. Kazanan Monkiller
yetmiş euro. yetmiş euro zarardasın Murat. Ne zaman alıyorum yetmiş euroyu?
yetmiş T L. Az önce kutu kırdım ya, ona say. <laughs>
<laughs> Yine mi eşitledin lirayı euroya?
Semih gene borcundan kurtuldun gider ayak he.
Ulan harbiden. Vakti sağ olsun. Oğlum aboneliği ben ka- kazandım. Ben vermedim, vermem lazım değil yani şu an.
<coughs> Ölüyorum lan. <coughs> Lan ölüyor Dominik ölüyor.
Emin neden bu kadar cimrisin açıklamasana. Aa, cim, kardeşim cimri olmadan zengin olunmuyor.
Geldim. Abi şimdi <coughs> hala ölüyorum. Biz şimdi ne yaptık beyler? Öylesine bir tombala yaptık değil mi? Az keşke internetim düzelmiş, sağlam yapabilir. İkinci postayı mı yapsam? Ya siktir et. Yarın yapacağım. Sağlam olanı yarın yapacağım. Abi bir tane Helen'imiz var. Bir G B. Bir tane Hellblood'umuz var. otuz beş M yüz otuz beş. Flame Ring'lere şöyle şurası bir G B desen. Şöyle bir G B desen iki. iki yüz otuz desen. De istediğimiz gibi olmuş ya. Aynen. İstediğimiz gibi olmuş. Aynen, ben zaten daha fazlasını beklemiyordum.
Bir Helen kaç para?
Bir G B'de kanka. doksan M falandır. Dur bakayım. doksan falandır. Bakıyorum.
Kanka o Helen'i de alıp sekiz yapmamız yok mu?
Basacağız şimdi. seksen dört M. Yani doksan M kanka. Seli doksan M. Sen bir G B'de buna. Kaç G B diyor chat?
Vahşicim zaten burada verdiğini alamıyorsun kanka. Bu tombalanın mantığı şu. Veren kişinin veren kişinin üç dört katını alması önemli. Anladın mı ne demek istediğimi?
bin liradan iki yüz elli lira çıkardın abına koyayım.
User joined your channel.
Çok güzel yazmış.
User left your channel.
Kanka bak, bu olayın mantığı ne biliyor musun Semih? Biz normalde Draki Mraki yaptığımızda batıyor herkes. Normalde en karlı iş bu. Sen mesela beş tane fragman...
Alihan buradan yine.
Bir saniye. Sen beş tane avaris vermedin mi Semih?
Evet. Evet kanka.
üç yüz T L... Dur. iki buçuk G B alıyorsun. iki buçuk G B ne kadar?
Evet.
dört yüz T L, doğru mu?
Evet.
Sen beş tane avaris verdin. dört yüz T L aldın.
User joined your channel.
Evet.
Böyle hesaplayacaksın bunu. Totale bakmayacaksın burada.
Evet.
Neyse, fena değil. Moncler gel abi, vereyim sana bunları.
Bir taş attım P'ye tık dedi.
Tebrikler. Anası çıktı.